Afyonkarahisar'da faaliyet gösteren bir lokanta her yıl olduğu gibi bu yılda ücretsiz iftar yemeği geleneğini sürdürdü. Lokanta çalışanları hayırseverlerin destekleri ile hazırlanan yemekleri on dört yıldan bu yana Ramazan ayı boyunca kapı kapı dolaşarak ihtiyaç sahiplerine iftar yemeğini ulaştırıyor. Pandemiden önce kapılarını Ramazan ayı boyunca ücretsiz olarak hizmet veren lokanta, son iki yıldır hazırlanan yemekleri özenle paketleyerek ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyor. Çorbadan tatlıya, pideden hurmaya kadar birçok çeşidi barındıran iftar paketleri, her gün farklı bir mahallede kapı kapı dolaşılarak dağıtılıyor.
on dört yıldır e, ücretsiz hayırsever vatandaşlarımızın desteğiyle ihtiyaç sahiplerine götürüyoruz. E, daha önceki yıllarda burada e, dükkanımızda ağırlıyorduk e, ihtiyaç sahipleri arkadaşlarımızı. Şimdi de e, iki senedir koronavirüs hastalığından dolayı evlerine kadar götürüyoruz. Ee, yani günde dört yüz kişiyi de aştık. Ee, daha önceki seneler e, günlük üç yüz kişi veriyorduk. Ee, talep e, çok olduğu için dört yüzü geçtik. Bazı günler, bak bugün Ramazan'ın daha başlarındayız. İki gün önce sekiz yüz elli kişiye kadar e, sekiz yüz elli kişilik yemek dağıttık. Her gün değişik menü oluyor. Her aynı şeyi vermiyoruz. Her gün değişik değişik şey çıkıyor. Ee, haftada dört beş günde bir kere de kıymalı pidemiz çıkıyor.